Bir meydanda kalıp yalnız başında, savaşsam ben umarak şehadeti, ağlamayın mezarımın başında, tağutlara haykırın laneti. Bir meydanda kalıp yalnız başında, savaşsam ben umarak şehadeti, ağlamayın mezarımın başında, tağutlara haykırın laneti. Bir yumrukta ben vurayım zalime, mazlum için umarak adaleti, ağlayıp da ümmetimin haline, cephelerde arasam şehadeti. Bir yumrukta ben vurayım zalime, mazlum için umarak adaleti, ağlayıp da ümmetimin haline, cephelerde arasam şehadeti. Yemin olsun bir gün güneş doğacak, gözü yaşlı ümmetimin üstüne, şehitlerin kanı küfrü boğacak, damla damla toprağımın üstüne. Yemin olsun bir gün güneş doğacak, gözü yaşlı ümmetimin üstüne, şehitlerin kanı küfrü boğacak, damla damla toprağımın üstüne. Bir meydanda kalıp yalnız başında, savaşsam ben umarak şehadeti, ağlamayın mezarımın başında, tağutlara haykırın laneti. Ağlamayın mezarımın başında, tağutlara haykırın laneti.